Boyamak, dolapları boyamak, masaları boyamak, yerleri boyamak, her yeri boyamak en mutlu olduğum zamanlar. Biraz labrador gibi bir çocuktum ya. Aslında net olarak öyleydim. Hocam siz beni fenden geçirin, ben size tek kişilik bir şov hazırlayacağım. <laughs> Kendime iyi gelen, kendimi iyi hissedebileceğim yerde var olmam lazım. Komedi yapmamın yegane sebebi de budur. Yoksa dramaları da tercih edebilirim. Çünkü insanları güldürmeyi seviyorum. İnsanların yüzünde bir gülümseme yaratmayı çok seviyorum. Şu Beşiktaş çarşıya gir bak benle şöyle bir yürüyelim. O insanların o gülüşleri, insanların o içinden gelen sevecen bakışlar benim en değerli hazinem diyebilirim.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker, Ülker.
Doğa hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz tiyatroya.
Canım hoş bulduk. Çok güzel görünüyorsun her zaman gibi.
Çok teşekkür ederim.
Benim o içindeki çocuğu muhafaza eden ve böyle gördüğüm sembol arkadaşlarımdan birisin sen.
<gasps> Hep çocuk kalmış.
Çocuk doğayı konuşalım istiyorum. Nasıl bir çocuktun sen?
Ben neşeli bir çocuktum. Aslında yalnız bir çocuktum. Hem tek kardeş, hem annem ve babamın ayrılığı, babamın sürekli Ankara Sanat Tiyatrosu'nda olması, annemin sürekli işlerde olması çok yalnız. Ama yalnızlığın tadını çok seven ve yaratıcı, kendiyle iyi vakit geçirebilen, insan canlısı. Biraz labrador gibi bir çocuktum ya. Aslında net olarak öyleydim yani. Çok severdim.
Mesela böyle çocukluktan hatırladığın böyle of bayılıyordum Candaş dediğin aktiviteler ne?
Duvarları boyamak, dolapları boyamak, masaları boyamak, yerleri boyamak, her yeri boyamak en mutlu olduğum zamanlardı.
En seni sıkan şey neydi, sevmediğin şey?
Oturmak, dinlemek, bir şey izlemek zorunda bırakılmam, hareketsiz tutulmam, bunlar beni mahvederdi.
Okulda zorlanmıyor muydun o anlamda?
Çok zorlanıyordum, çok zor bitirdim okullarımı zaten ama hep sanata olan eğilimim ve sanattaki başarılarım sebebiyle mezun oldum. Bugünlere o şekilde gelebildim diyebilirim.
Peki okulda en sıkıldığın, en sevmediğin ders neydi mesela?
Matematik, fen, kimya.
Ya bu hepimizin mi böyle acaba? Benim de böyle, ben de matematik.
Asla, asla yoktu ve hocalarıma şöyle derdim. Hocam siz beni fenden geçirin, ben size tek kişilik bir şov hazırlayacağım.
Çok güzel. <laughs> Ya benim hayatım matematikten özel ders alarak geçmekle geçti. Ya mümkün değil geçemiyordum yani. Muhakkak bir destek, bir özel ders bir şey alarak geçiyordum.
Ayşen öğretmenim vardı. Annem ekstra bana derse gelsin diye çağırırdı. Ayşen öğretmenim dermiş ki bir şeyler anlattı ve uyuyakaldım. Sürekli ona masallar anlatırdım ve uyuturdum.
<laughs> Çok güzelmiş bu ya.
Yani o kadar e, sıkıcı bir e, çocuktum yani öğretmenime karşı.
Çocuk olmayı özlüyor musun?
Çocuk olmayı güzel bir çocukluğum olduğu için özlüyorum ama şimdi kendi çocuklarım olduğu için zaten hep onlarla aynı yaşta olabiliyorum. Hala çocuğum.
Ne yapıyorsunuz mesela çocuklarla birlikte? En sevdiğin aktivite böyle anne doğa olarak değil de hani onlarla birlikte ya ben de çok eğleniyorum dediğin aktivite ne mesela?
Birlikte hamurdan şekiller yapmak, duvarları boyamak, dolap kapaklarını boyamak, yerleri boyamak aslında aynı. Onlar da benim gibi çok özgür çocuklar ve dolayısıyla onlarla beraber aktiviteleri yapmak beni mutlu ediyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çocuklar da bunun farkındalar mı? Anneleri de aşırı eğleniyorlar diye. <laughs>
Bence anne olduğumu pek inanmıyorlar. <laughs> Karnımdan çıktıklarını biliyor olmasalar ve gebe fotoğraflarımı görmüş olmasalar kesin beni üçüncü kardeşleri zannediyor olabilirler.
Peki sana bir şey soracağım. Bu içimdeki çocuk kavramına aşina mısın mesela?
Tabii ki.
Ne ifade ediyor senin için içindeki çocuk?
Ya içindeki çocuk zaten seninle beraber büyüyen, belli bir yaşa kadar seninle beraber gelen ve bence içindeki çocuk dediğimiz o çocukla el ele tutuşup anlaştığın sürece yaşlanmıyorsun, hep meraklı oluyorsun, hep iştahlı oluyorsun, hep yeni şeyler öğrenmek istiyorsun ve her şeye şaşırıyorsun. Ben her şeye şaşıran bir tipimdir.
Senin içindeki çocuğu konuşalım şimdi. Senin içindeki çocuk ne yapıyor mesela? Nasıl biri? Şu an nelerden mutlu oluyor?
Benim içimdeki çocuk çalışmayı çok seviyor. İnsanlarla iç içe olmayı çok seviyor. Üretmeyi, kendini geliştirmeyi, mutluluğu keşfetmeyi çok seviyor. Bıraktığım yerden devam ediyorum aslında. Yani hep öğrenmek istiyorum, hep merak etmek istiyorum. Heyecanlı bir tipim. Kolay kolay daralmam, kararmam, tıkanmam. Hep böyle parlayan, eğlenen bir insanım. İçimdeki çocuk sayesinde ben.
İnsanın içindeki çocukla mutluluk arasında bir bağlantı var mı sence de?
Yüzde yüz var. Çok güzel bir şey demiş ya Cemal Süreya. Seninle mutlu olmaya varım ama mutsuzluğa da var mısın diye.
Mutsuzluğa da var mısın diye.
Aslında içindeki, içimizdeki çocukla hikayemiz de böyle. Mutsuz olmamız gerektiren çok konu var yaşadığımız çağda, dünyada, kendi memleketimizde. Ama içindeki çocuk var ya işte o sana diyor ki sen devam et. Bir şekilde mutlu ol, bir şekilde üretecek enerjiyi yakala. İşte bunu bırakmamak lazım bence.
Ben mesela bu seride konuştuğum insanlarda çok enteresan şeyler duydum. Mesela biri böyle pat diye dans etmeyi çok seviyor. Onun içindeki çocuğun en büyük göstergesi. Bir tanesi deli gibi oyun oynamayı, bildiğimiz video oyunlarına falan düşüyor. Senin içindeki çocuğun mesela aktivitesi ne?
Benim aktivitem herhalde bahçeyle, bağ bahçeyle ilgilenmek. Çok severim. Koşmak, yürümek, çiçeklerimi sulamak, çiçeklerimle konuşmak. Onlar galiba benim en tutunduğum yer.
Bugün yani ne olduğunda çocuklar gibi mutlu oluyorsun?
Dondurma yediğimde. En sevdiğim şeydir. Bütün hamileliğimi kilo kilo dondurma yiyerek geçirdim bu arada. <laughs> Dondurma beni çok mutlu eder.
Röportaj yaptığım insanlardan biri mesela büyük çizgi film bağımlısı çıktı. Senin nasıl aran çizgi filmi bilmiyorum.
Çok seven, ben televizyon izlemeyi çok seven bir insan değilim. Ben daha çok biraz cinayet, polisiye, karanlık filmleri seviyorum. Gerilim yani karanlık psikolojik gerilimler benim için favori.
Peki Elm Sokağı falan?
Ezbere bilirim. One, two, Freddy's here. Three, four, lock your door. <laughs> Five, six, Freddy called it.
Mahallede böyle senin gibi bir de kızlardır bak hep korku filmlerine meraklı olanlar.
Evet, evet.
Ben korkardım ya, seyredemezdim. Sabah mesela mahalle falan bütün kızlar anlatırdı falan. Orada böyle oldu falan. Biliyor musun? T R T'de ziyaretçiler vardı.
Ve son dönem As diye bir film var, sakın seyretme.
Öyle mi? Gerçekten mi? Hayır, asla yokum ben.
Sakın.
Peki çocuklarda var mı böyle bir korku film merakı?
Yok, onların zaten hayatına televizyon üç yaştan sonra girdi ve çok kısıtlı belgesel ama daha çok Bolşoy Balesi, Kore Balesi, Fındık Kıran, gerçekten onlar ilgilerini çekiyor. Pandomim gösterileri falan. Biz de öyle çok çizgi film meraklısı değiliz.
İnsanlara böyle içlerindeki çocukları muhafaza etmeleri, asla bozulmaması gerektiğini falan hep öğütler dururlar.
Evet.
Senin o çocuğu muhafaza etme hikayen ne mesela?
Bir kere geldim hayata. Hayatta nefes almakla vermek arasında geçen o küçücük saniye. O saniyeyi nasıl dolduracağımız tamamen bize kalmış. Ben de yaşamayı çok ciddiye alıyorum. Yine Nazım'ın dediği gibi. O yüzden yaşamak benim için çok önemli bir şey. İyi insan olmak, üretici insan olmak ve hayatımı ıskalamak istemiyorum. Mutsuzluklara karşı, üzüntülere karşı, çektiğim acılara karşı direniş biçimim de böyle. Kendime iyi gelen, kendimi iyi Edebileceğim yerde var olmam lazım. Çünkü bir ailem var, bir eşim var, çocuklarım var. Dolayısıyla beni mutsuz görmelerini istemiyorum. Komedi yapmamın yegane sebebi de budur. Yoksa dramaları da tercih edebilirdim.
Ve bence bu kadar başarılı bir komedi sanatçısı olmanın da hikayesi.
Çünkü insanları güldürmeyi seviyorum. İnsanların yüzünde bir gülümseme yaratmayı çok seviyorum. Şu Beşiktaş çarşıya gir bak ben de şöyle bir yürüyelim. O insanların o gülüşleri, insanların o içinden gelen sevecen bakışlar benim en değerli hazinem diyebilirim.
Çocukluktan gelen ve hala devam eden bir alışkanlık var mı?
Uyku ritüellerim, mutlaka çok uzun süreler uyumam lazım. İşte çok karanlık ve sessiz yerlerde uyumam lazım.
Oha, biz aşırı benziyoruz seninle, biliyor musun?
Ya gerçekten akrep burcu musun?
Ben boğayım.
<laughs> Ay, Kerimcan gibisin.
E tabii Kerimcan abiyle aynı gün biz, biliyorsun üç Mayıs bizim de yani.
Evet, doğru, üç Mayıs.
Ve ben de karanlık, ben en ufak bir ışık gördüm mü uyuyamam.
Şu kadar ışık süzmeyecek. Ona göre otellerde kalırım, ona göre tatil köylerinde perdelerim vardır, onlarla gidelim.
Aynen.
Karbon kağıdını öneririm. Ben onunla kaplıyorum otelleri. <laughs>
İçindeki çocukla en sıkı bağın neresi? Şu en çok neye tutunuyorsun mesela?
Bence annemle babamın boşandığı ve benim onunla yüzleştiğim beş yaşım benim içimdeki çocukla böyle artık iyice el ele verdiğimiz ve birbirimizi hiç bırakmamaya söz verdiğimiz yerdir. Benim için zorluydu çünkü Ankara'dan İstanbul'a taşınmıştık ve bir anda babam evden gitmişti. Aslında çok sıkıntılı, çok zor olabilecek bir süreci ben bu içimdeki çocuğun elini tutarak bulduğumu düşünüyorum. Benim için önemli bir önemli bir anıdır yani Ankara'daki o anı.
Ay çok tatlı. Doğa, sen benim tanıdığım en tatlı arkadaşlarımdan birisin.
Sen de benim için öylesin.
Seni de senin içindeki çocuğu da çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben de sizi seviyorum. Herkese selam.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. İçimdeki çocuğa bak, kimselere asmaz kulak, özgür olup koşup uçup oynayacak. İçimdeki çocuğa bak, hep kahkahalar atacak, yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker, Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker.